Breaking Bad hidroflorik asit diyor bak.
Bugün ne var Berkay?
Bugün hidroflorik asit.
Aynen. Arkadaşlar az önce çok korktuğumuz bir asitle baş başaydık ve burada hidroflorik asit var.
Lan ne ara konuştunuz oğlum, biz planı kurduk asitmenle. Benim daha evi biter bitmez orada. Leğeni dizeceğim mega tavuk. Şşş. Kelle paça. Şşş.
Bu Breaking Bad'de kullanılan asit. Az önce bu asidi yeni tanıdım arkadaşlar. Birkaç şey denedim. Çok fena bir asit. O zaman başlayalım. Arkadaşlar elimizde şöyle lens filtresi vardı. Bu asit camlarla tepkimeye giriyor. Normalde kimyagerlerin dostu camdır ve plastiktir. Genelde de beherler cam olur. Mesela ısıya dayanıklı olması için cam gerekiyor. Plastik hemen erir, büzüşür. O yüzden bu kimyagerlerin düşmanı arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi filtreyi ne hale getirmiş? Buharı bile. Buharı da eritiyor bir şeyleri kankam, değil mi? Evet. O zaman şimdi size sahneleri gösterelim. İlk
Baba çok değişik bir şey değil mi ya bu kimya? Hı? Demek ki yani harbi böyle Breaking Bad o yüzden seviliyor baba. Breaking Bad'de neler neler yapıyorlar, ben izlemedim de. Neler neler ha.
olarak süngerle başlayalım.
Şuna bak.
Dediğim gibi hidroflorik asit camları eritiyor ve ben de asit kabından plastik beher yaptım. Tüm denemeleri bu beherde kullanacağız.
Çok garip lan bu.
Bez gibi oldu lan.
Niye böyle oldu bu? Kopmuyor da.
Kağıt gibi oldu.
Arkadaşlar süngerde çok garip bir yapısı oldu süngerin. Yani çok garip bir tepkimeye girdi. Normalde sünger sülfürik asitte eriyor. Piranesinde kapkara oluyor, siyah oluyor, bir şey oluyor ama bunda çok garipti. Ne koptu, ne yandı. Arada kaldı böyle. Çok garipti.
Süngerin ilk defa böyle bir tepkime girdiğini görüyorum ben de. Normalde ya tamamen erir ya tamamen
Cama eriten tek asit ha.
yanar. Bu bildiğin şey yok. Stres topu gibi böyle uzuyor.
Evet.
Yıkadıktan sonra bile hala böyle lastik gibi olmuştu.
Evet. Şimdi de sıra bulaşık telinde hidroklorik asit, hidroflorik değil arkadaşlar, hidroklorik bu. Hidroklorik asit metalleri tepkimeye giriyor. Alüminyum folyo eritiyor, bulaşık telini eritiyor. Bu da aynı şekilde yapıyor aynısını. Bakalım bir o sahneye.
Baksana oğlum şu dumandan bile bunu çeksen ölürsün herhalde ha.
Bulaşık telinde yavaş reaksiyon gösterdiği için hidrojen peroksidi güçlendiriyorum. Arkadaşlar videolara çok fazla emek veriyoruz.
Çok çok da erimedi ha.
Burada bir sürü buhara, gaza maruz kalıyoruz. Tabii gaz maskemiz var ama gaz maskesinin içinde buğulana buğulana çekmeye çalışıyoruz burada. O yüzden herkes beğeni butonuna basarsa çok sevinirim. Şimdi sırada tavuk budu var. Arkadaşlar benim galiba tavuk çiftliğim var. <laughs> O zaman geçelim. Tavuğu 30 dakika bekletiyorum. Kameranın lensindeki filtreye buhar geliyor ve aşındırıyor. Bu yüzden görüntü bulanıklaşıyor.
Ha. Kamera yarrağı yer ki.
Şuna bakın, haşlanmış tavuk gibi oldu. Şimdi hidrojen peroksitle güçlendirip 10 dakika bekleteceğim.
Şimdi ise kızarmış tavuk gibi oldu. Çok fena bir asit.
Gelir mi? <laughs>
Sülfürik asitte tavuk budu beyazlaşıyordu. Çok az bir katmanı yanıyordu sadece. Bunda içini de eritti. Sonrasında kemik ayrılıyordu. O sahneyi tam alamadık. Lens filtresinde bir sıkıntı oldu. Hatta kıpkırmızı oldu. Bildiğiniz tavuk kızartması gibi oldu ama yenilemeyen tavuk kızartması arkadaşlar bu.
Yenilenebilir ama bedeli ne olur?
Ölürsün.
Evet, bedeli ne olur acaba? <laughs> Breaking Bad'de seramiklere de etki ettiğini söylüyordu Heisenberg. Biz de bunu deneyeceğiz şimdi. Yani bu asit arkadaşlar plastik dışında, o da belli bir plastik. Şurada yazıyor ismi.
Polimetil penten.
Bunun dışında diğer tüm her şeyle tepkimeye giriyor. O yüzden seramik mesela tuğla bir seramik değil mi kankam?
Evet.
Tuğla var, normal fayans var elimizde. Bunları yaptık, izleyelim. Yine hidrojen peroksitle süreci hızlandırıyorum.
Bu ne? Aklıma hep şeyler geliyor. Ben söylemeyeceğim ya. Yayındayım amına koyayım. Söylemeyeceğim.
Arkadaşlar çok daha fazla sürseydi eğer hepsi tamamen yok olurdu. Ama inceldiğini görmüşsünüz. Elimle çok kolay kırabiliyordum. Bu arada evet, bir dahaki videoda bunu açık alanda yapalım. Burada çok tehlikeli olduğundan daha fazla sınırlarımızı aşamadık. Eğer bunun daha büyüğünü istiyorsanız, daha tehlikeli halini istiyorsanız arkadaşlar, yani asitmenin tam performansını istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Yani o videoyu kaçırmamak için arkadaşlar bildirimleri açarsanız da kaçırmazsınız.
Abi bir katil senden fikir almaz, merak etme. Öyle değil abi. Söylemem.
Bu sarı ampul. Şimdi içine hidroflorik asit dolduracağım.
Canlı da gidecek.
Ve bu sefer cam beher kullanıyorum. Bakalım behere ne yapacak?
Anam ampule bak. Bakayım. Oo.
Ampulü açtım ve ısısıyla asidi güçlendirecek.
Patlar lan. Patlamıyor baba.
Asit kaynamaya başladı. Bakalım şartel ne zaman atacak? Çok heyecanlı.
Patlamıyor arkadaşlar.
Şarteli kendim kapattım. Biraz sonra neden kapattığımı söyleyeceğim.
İkinci tura kaldı herhalde ya. Wow, patlamış lan.
Ampulü de yaptık, gördünüz. Camlarla tepkimeye giriyor. Tavanda kocaman bir hidrojen bulutu oldu arkadaşlar. Yanlışlıkla ampul bir anda kırıldıktan sonra içindeki elektrik parçacığıyla böyle bir anda bir alev alsa bütün her yer <laughs> yanacaktı arkadaşlar.
İçindeki otel kıvılcımı bile patlardı yani.
Hemen elektrik kestik falan, kurtardık Allah'tan, çok sıkıntılı.
Abo. Baba siz bunu bak vallahi diyorum senin kapalı alanda yapmaman lazım. Bu ne oğlum? Abu.
Ve ayrıca beherin de eridiğine bakalım.
Ana beher de erimiş lan harbi. Bak gördün mü?
Beheri de eritiyor arkadaşlar. Dediğim gibi beherde saklanmıyor. Normalde içinde
Ama beherler pahalıymış ya.
biz ısıtmasaydık, kaynamasaydı, şimdi ampulün sıcaklığı kaynıyor. Kaynamasaydı beheri daha yavaş bir sürede etki ederdi. Arkadaşlar herkes beheri eriten asit yok mu diyordu. Hatta o sırada beher diye şöyle bir taş emojisi koyuyorlardı. Buraya koydum tam buraya emojiyi. <laughs> Ama biz ne yaptık? Beheri eriten asit getirdik. Süper bir şey ya.
Evet, hayatımda ilk defa böyle bir asit görüyorum.
Ben de. Ama kapağını açar açmaz direkt havayla temasa giriyor, böyle buharlar çıkıyor. Ve hatta o buharı bile bizim filtreye ne yaptı?
Oha. Beher eriten asit yok mu diye soruyordu herkes. <laughs> Alın size beher eriten asit.
Acaba bu asidi bazik bir maddeyle bir araya getirsek ne olur? Mesela karbonat veya sıvı sabun. İkisini de denedik.
Ne olur?
Aman hocam üzerime bir hidroflorik asit ya.
<laughs> Arkadaşlar bugün Süleyman'ın yerini Berkay dolduruyor. İçine ne kadar fazla karbonat dökersem dökeyim hiçbir şey olmuyor. Nötralize olmuyor kanka. Bu nasıl bir asit bu? Ben
Nötralize olmuyor diyor. Normalde tuz mu çıkması gerekiyordu? Tuz artı su açığa çıkar diyorsunuz.
çok hoşuma gitti.
Ya bunları bir ara aslında turnusol kaydıyla asit derecelerini ölçmek lazım.
pH ölçer var. Arkadaşlar bizim bir sürü video fikrimiz var ya. Bitmiyor. Biz sizden daha fazla fikir istiyoruz. Her zaman yeni fikirlere açığız.
Baba sınır yok bu arada bak. Gerçekten söylüyorum. Senin içeriğinde harbiden sınır yok. Her şeyi yapabilirsin. Hurdacıdan araba satın aldık. Hurda araba satın aldık. Ve arabayı asitle erittik. İçeriye baksana şimdi baba, izlenmez mi bu? İzlenir ya. Tek engeliniz para. Para olduktan sonra sıkıntı yok. Hurda arabayı aldık ve asitle beraber eritmeye çalıştık. Çok tehlikeli oldu. Sınır yok oğlum.
Herkes yoruma yazsın fikirlerini. Gençler, sizleri çok seviyorum ve uzun video döndüğüm için çok mutluyum. Berkay de çok mutlu.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çünkü kazançlar güzel. <laughs> Hallederiz. Yeni video bekleyin. Aa, Soydum niye gelmedi ya? Soydum salı günü geliyor. Desteklerinizi bekliyoruz. Bir
Mesela silah mermilerini asitte erittim. Çok tehlikeli oldu. Patlama yaşandı. Ne bileyim patlar mı?
Beyin fıldır fıldır dönüyor. Fıldır fıldır.
Sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Tam burada güzel videolar var. Mutlaka izleyin. Hoşçakalın. Bay bay. Ana bu niye kayıtlı değil?
Vallahi kaydı aldım.
Olur mu olur baba. Neler neler olur yani. El yapımı bomba yaptım.